Etli havuçlu patatesli güveç tarifi. Malzemeler: 4-5 kişilik, 350 gram kuşbaşı dana veya kuzu eti, 3 adet orta boy havuç, 3 adet orta boy patates, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 2 adet yeşil biber, 2 adet orta boy domates veya 2 yemek kaşığı domates püresi, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kekik, 1 su bardağı sıcak su, gerekirse biraz daha. Hazırlık ve pişirme. Orta boy bir güveç veya fırına dayanıklı tencereyi ısıtın. Zeytinyağı ile kuşbaşı etleri kahverengi olana kadar kavurun. Etler suyunu salıp çekmeye başlayınca ince doğranmış soğan ve sarımsağı ekleyin. 3 ila 4 dakika kavurun, aroması çıkana kadar. Havuçları yuvarlak, patatesleri küp, yeşil biberleri halka şeklinde kesin. Domatesleri küpleyin. Kavrulmuş et karışımını güveç kabına aktarın. Havuç ve patatesleri düzgün bir şekilde yerleştirin. Üzerine biber ve domatesleri ekleyin. Tuz, karabiber, pul biber ve kekik serpin. Sebzelerin yarısına kadar sıcak su dökün. Karıştırmadan malzemeleri düzenli yerleştirin ki pişerken formu bozulmasın. Önceden ısıtılmış 180 santigrat derece fırında 45 ila 50 dakika pişirin. Sebzeler yumuşayınca ve etler lezzetini bırakınca fırından çıkarın. Servis önerisi: güveç, soğudukça lezzeti daha da artar. Afiyet olsun.